Nohutlu bir salata yapıyoruz.
Evet.
Şipşak salatası efendim.
Şipşak.
Akdeniz yeşilliği, 1 çay bardağı tane mısır, 1 çay bardağı haşlanmış nohut, tortilla kırıntıları.
Renge bak renge.
Bizde yok galiba.
Kıtır. Şöyle
Kıtırları.
Vereceğim.
Ha, var mı? Tamam.
demin kullandığımız tortilla lavaşları vardı.
Onları kıtır yapacağız.
Onları ufak bir keseceğiz. Sonra yağda salataya.
Tamam. Salata sosu için zeytinyağı, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limon, tuz.
Tuz.
Tamam. Başlayalım.
Başlayalım. Akdeniz yeşilliklerinden başlıyorum. Hepsini bir kaba toplayacağım, soslayacağım.
Hı hı.
En son hepsini sonra bir tabağa alabiliriz.
Evet, şimdi doğrama işlemi yaparken böyle kısaca Beyaz TV'ye dönüyoruz efendim. <laughs> Canlı bağlanıyoruz şu an. Instagram'da Beyaz TV sayfasına canlı bağlanıyoruz Serpil.
Bağlanalım. Bakalım ne oluyor.
Avatar resimlerimi beğendin mi Serpil? Hafta sonu moda olmuş onlar.
Ay bakayım.
Görmedin mi?
Aa gördüm. Onların adı Avatar mıymış?
Evet bak.
Bak.
Hı, bak bu.
Ama sen
Z1 2000 var.
Geliyor. Oo. Programınız mükemmel. Her gün aralıksız takip ediyorum. Kalıplar da çok hoşmuş demiş. Altın arkadaşlarını da etiketlemiş. Alisa teşekkür ediyoruz efendim. Bir oğlum var, ana sınıfına gidiyor. Saat tam 13'te servis bırakıyor. Bir koşuyorum almaya. <laughs> Birlikte koşarken anne yine mi diyor oğlum. Koş diyorum Nermin ablan ekranda, yetişmezsek küser. Hiç kaçırmam. <laughs> Gönlünün güzelliği yüzüne yansısın, marifetli seni. Elif Hanım seni ve o kuzunu.
Allah güldürsün.
Anne yine mi?
<laughs>
Ya gördün mü çocukcağızı? Neler çekiyor bu erkekler ya.
Evet.
Koş annem koş, Nermin ablan küser.
Koş.
Küserim valla.
Program bitiyor diye.
Kek kalıbı bana çıkar inşallah. İnşallah. Kek kalıbını istiyorum Nermin Hanımcığım. Severek izliyorum.
Ama
Sizi Serpil Hanım'ı çok seviyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Allah razı olsun efendim. Canımsınız. Programınız çok güzel. Kek kalıplarını nereden? Efendim valla bize her yerden geliyor.
Kıtırları yapmak için ufak bir yağ kızartacağımız bir şey ayarlayabilir miyiz?
tabii tabii ayarlayabiliriz. Nermin Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Heh, söyle.
Şu iki arkadaş çok fena dikkatimi <laughs> dağıtıyor.
Evladım rahat durun diyorum ben size.
Hı. Tortilla getiriyorum.
Hı hı.
Hı.
Bir de ona yağ içi.
Tabii.
Ha.
Buradakini kullanabilir miyim? Buradaki yağı kullanabilir miyim?
Aa tabii tabii.
Sevgili Nermin Hanım. Sabah erkenden kanala geliyor, büyük özveri ile çalışıyorsunuz. Evdeki çoluk çocuk yetmezmiş gibi bir de burada kocaman ekibi bizi besliyorsunuz. Bu soğukta yemek kuryesi beklemek yerine sıcak stüdyoda yayın bitimini bekliyor.
Çok tanıdık biri bu.
Evet, tıka basa doyuyoruz. Yüksel Bey de iyi biri. Serpil Hanım olmasa oralar bugünkü gökyüzü gibi kasvetli olurdu. Yüksel Bey'in hediyesi inşallah bana çıkar. <laughs> İsteklerim birikti. Amin. Gel bakayım. <laughs> Evet, açıklıyorum şu an ekranda. Gel.
Çok tanıdık biri.
Gel. Gel evladım bak. Ben geldiğince geleceğim.
Çok tanıdık biri.
Evet efendim. Sadece dangıl dungul.
Sadece siz hediye istemiyorsunuz. Benim kuzucuklarım da istiyor.
Ama torpil yapamayız.
Şu an torpil yapamayız. Bunlardan bir tane ben evden getireceğim ona.
Sen onu evdekinden ver. Şura Hanım buradan torpil yapamayız size.
Tamam. Çeyizlik. Kız evleniyor mu, haberimiz yok.
Aa kız veriyor muyuz seni?
Evleneceğim kişiyi de ver. Kız sus, daha yok. Ben nikah şahidiniz olacağım, dur.
Ne diyor, evleneceği kişiye mi ver?
<laughs> Evleneceğim kişiyi de ver diyor.
Ne? Söyleyeyim mi? Daha vermiyoruz kız biz seni bir yere. Sandır otur otur bir yer.
Veremeyiz.
Yaş ne baş ne.
Ne veremeyiz. Evet efendim, yani muhteşem yorumlar var. Sen ne yaptın çocuğum?
Şöyle yeşilliklerin hepsini kabın içine attım.
Hı hı.
Burada da bir yandan o tortilladan yapacağımız yanında yemek için olan kıtırlar için yağımızı kızdırıyorum.
Hı.
Bu yağ da kızacak. Böyle hazırladığım üçgen üçgen tortillaları onda kızartacağız.
Tamam. Tamam.
Kıtır olacak.
Onun kızmasını beklemeyelim. Bunu bitirelim biz.
Tamamdır.
Reklama gideceğiz çünkü efendim.
O zaman normalde servisten önce biliyorsunuz tuz atmayız ama
Evet.
Atalım. Biz gidiyoruz çünkü.
bekleyeyim. Ha, atıyorum çünkü şimdi.
Atalım atalım. Sıkıntı yok. Aynen. Serpil şifre.
Tamam.
Şeyden şifre istiyorum. Videodan.
Bu senin kazandığın ödülün kaçıncısı düzenlenmiş?
Ödül geceden. Bilebilirler mi? Biraz zor.
Aa tabii. Fotoğraflarına bakıp orayı büyütün.
Yok, söylüyorum. 11. Bunu yazmanız yeterli. 11. ödül gecesi. Evet, böyle uzun olsun ki Instagram'da harekete geçsin. 11.
Zor muydu ki benimkisi?
ödül gecesi. Az önce birinciyi söyledik. Üçüncü de masada gelecek. Serpil ya, vallahi hiç aklıma gelmezdi.
Mısırları ekledim. Yeşillikleri ekledim. Şimdi nohutları atıyorum içine. Bu arada tercihe bağlı.
Hı.
Bu nohutları buraya atmadan önce kırmızı toz biberle vesaire bir şeyler yapıp o şekilde de atabilirler. Ben sade seviyorum ama isteyen o şekilde de yapabilir.
Hı. Sirke mi?
Evet.
Ne sirkesi?
Biraz böyle. Bu bal, bu başka.
Aa, bu bal pardon.
Bu bizim değil.
Bir şey söyleyeceğim. O bal olamaz. Mümkün değil.
Nar ekşisi.
Evet. Mümkün değil.
Kurumuş o zaman. Getir nar.
Limonu sıkıyorum.
Ha, limon sıkalım. Nar ekşisi. Kaymak tutmuş üstü. Evet, limonumuzu sıktık.
Evet.
Güzel, <laughs> serin, böyle güzel bir sofraya eşlikçi diyebiliriz. Nar ekşisini de ekledik. Ya böyle yemin ederim fotoğraf yorumlarınıza daldım, daldım çıkamıyorum. Ne kadar güzelsiniz. Kalbiniz çok güzel, mesajlarınız çok güzel. Arada böyle antik antik insanlar çıkabiliyor ama onları tabii ki hayatımıza almıyoruz Oğuzhan'cığım.
Evet.
Onlar kendi içlerindeki negatif enerjiyi kusarak bizleri yıldırmaya çalışıyor.
Ama olmayacak böyle bir şey.
Olmayacak böyle bir şey. Canım kardeşim. Neler yaptık Oğuzhan?
Bugün çökertme kebabı yaptık. Sebzeli noodle yaptık. Birazcık farklı bir tavuk tantuni yaptık kendi sunumumuzla.
Hı hı.
Brokoli çorbası yaptık.
Bak bak kıvamına bak hocam. Yakın gör.
Tamam, çok güzel oldu.
Rabia kek kalıbını getir. Bak. Bak bak bak. Hemen yanda elmalı.
Crumble'ımız var ve nohutlu kıtırlı salatamız var.
Evet ve onu istiyorum.
Getir aşkım, getir, getir, getir. Ve tabii ki neyimiz var Oğuzhan?
Kek kalıplarımız var. Hediye ettiğimiz.
Evet, birini bugün veriyoruz, birini yarın veriyoruz.
Yarın veriyoruz.
Direkt Beyaz TV sayfasından çekeceğimizi söyledik. Öncelikle Oğuzhan'a çok teşekkür ediyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın, iyi ki geldin.
Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Tekrardan gerçekten bekliyoruz. Hem bu güzel becerini bizlerle paylaştın hem de ekranda gerçekten çok güzel durduğun için her zaman kapımız açık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.
Üçüncü şifre Beyaz TV olsun efendim. Yarın kek kalıbını kazanacak olanlar şifreleri doğru yazmaları gerekiyor. Üçüncü şifre Beyaz TV, Nermin'in Enfes Mutfağı'na koşun. Ben de şimdi Beyaz TV'nin yorumlarına giriyorum efendim. O kadar güzel bir mesaj aldım ki gözlerim doldu. Evet efendim, ölüm baki. Anneannemle izliyorduk sizi. 6 ay önce vefat etti. Onun vasiyeti gibi oldu. Biz de sizi izliyoruz artık. Onun yerine beğeniyoruz. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Çok da tatlısınız demiş. Benil Has Demir. Efendim kek kalıbımızı Benil Hanım'a veriyoruz. Güle güle sağlıklı günlerde kullanın. Bizden de efendim çalışma arkadaşlarımızdan vefat eden bir arkadaşımız var. Rahmetli babası için öncelikle Rabbimden rahmet diliyorum. Cihan Bilir'in efendim babası Salih Bilir için sizlerden de dua istiyoruz. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.